Aslında seri muamelesi görmesi gereken fakat benim sıradan rastgele yaptığım bir video türü, video mu? Video değil. Podcaster'ız biz. Videocu değiliz. Podcast bölüm kuşağı olan buna yani seri değil ne diyebilirim ki buna? Neyse. Markaların hikayesini konuşuyorum arada. The MTB Show'a hoş geldiniz bu arada. Adımı artık biliyorsunuz. Tunan Boztaş. Yani 70 bölüm oldu. Bence tanışma faslını geçtik. Artık flörtleşebiliriz. Neyse. Bugün Netflix'in hikayesinden bahsedeceğim size. Şu sıralar Warner Bros'u 82 milyar dolar olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. O kadar paraya satın almasıyla gündemde olan ve bizleri Karadeniz mafya aşk üçgeninden kurtarıp aşk, LGBT neyse. Kısaca Netflix. Netflix'in hikayesine baktığımızda bugün dünyanın neredeyse her yerinde, Kuzey Kore, Rusya falan hariç tabii ki, yayın platformu ve yapım şirketi. Fakat Netflix 1997'de kurulduğunda böyle bir amacı yoktu. Yani 97'de ki o zamanlar erken yıllar olduğu için tabii ki video barındırma platformu değil. Netflix kurulduğunda bir DVD ve VHS yani kaset kiralama şirketiydi. 1997'de kuruluyor. 1998'de satış yapmaya başladığında Netflix'in sadece 30 çalışanı ve 925 DVD'si vardı. 1999'da aylık abonelik sistemi geliyor. Şu an günümüzde aktif olan ve 2 ayda bir zamlanan bir sistem. Fakat iyice gelişmeye başlıyor bu sayede Netflix. Hatta öyle bir duruma geliyor ki sektördeki rakibi Blockbuster'ı 50 milyon dolar karşılığında satın alma teklifi sunuyor fakat reddediliyor. Çünkü o dönemlerde Blockbuster hani bu işlerde zirve. Fakat Netflix'te iyice büyümeye başlamış. Blockbuster'ı satın almak istiyor. Ve öneri reddediliyor. Fakat Blockbuster'ın günümüzdeki durumu vahim. Firma iflas etti ve Oregon eyaletinin Bend şehrinde sadece bir adet Blockbuster dükkanı var. Fiziksel satış yapan. Neyse. Takvim tabii ki ileri alınıyor. Zaman yerinde durmaz. 2012 yılına geldiğimizde Netflix'in artık 25 milyon abonesi var küresel çapta. Ve bundan bir yıl sonra yani 2013'te Michael Dobbs'un aynı adlı romanından uyarlanan ve başrolünde Kevin Spacey'nin olduğu ilk Netflix original yapımı House of Cards yayımlanıyor. Bu da bir politik drama dizisi.
Aynı zamanda Netflix Original, yani Netflix'in ilk orijinal yapımı. Dizi ilk sezonuyla 9 Emmy ödülüne aday gösterilirken House of Cards ilk defa bir başarıyı elde ediyor. Bu da internet üzerinden yayınlanan bir dizi ana dallarda da aday gösterilebiliyor. Yani dijital dizilerin doğuşunu House of Cards'la gösterebiliriz. Tabi bundan önce YouTube'a yüklenenleri falan saymazsak. Günümüze geldiğimizde Netflix'in yaklaşık 4000'den fazla orijinal yapımı ve 300 milyona aşkın abonesi var. Bu sayıyla dünyanın en büyük çevrim içi video abonelik hizmeti unvanını da elinde tutuyor. Günümüzde Netflix'in artık televizyonu aştığına şüphemiz yok. Bununla birlikte Netflix'in tabii ki bir sürü rakibi var. Amazon Prime Video gibi, bununla birlikte HBO Max gibi. HBO Max biliyorsunuz aslında ülkemizin şirketlerinden BluTV'di. Fakat daha sonrasında Warner Bros'un hisseleri satın almasıyla HBO Max'e dönüştü. Bununla birlikte sayabileceğiniz bir sürü yayın platformu var aslında. Disney Plus'ından tutun Puhu TV'sine, yani Mubi'sinden tutun Tod'una, yani çok yaygın bir deniz. Çünkü ekmek bol. Neden artmasın ki? Evet. Scotts Valley'de doğan bir fikir günümüzde dünyanın en büyük video abonelik platformuna dönüştü. Bölümden bugünlük bu kadar. Ben bunu seri haline getireyim mi getirmeyeyim mi, siz <laughs> bana bir şey söylerseniz ona göre seri haline getirmeye çalışırım. Benden bugünlük bu kadar. Yani başka bölüm yapmayı düşünmüyorum şu anlık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir günde, başka bir zamanda yeni bir firmanın, yeni bir şirketin hikayesiyle kulaklarınızda olana kadar ben çıkışı yapmayı sürekli uzatıyorum böyle. Neyse, kapatıyorum ben. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.